Hackerlar 31 milyon kullanıcının şifresini çaldı. Milyonlarca kullanıcısı olan Internet Archive sitesi dev bir siber saldırının hedefi oldu. Dijital tarihin koruyucusu olarak bilinen Internet Archive 31 milyon kullanıcının kişisel verilerini çaldırdı. Site aynı gün içinde yoğun bir DDoS saldırısına maruz kaldı ve kapandı. Hackerlar sitenin giriş sayfasında beliren bir pop-up mesajıyla kişisel verileri çaldığını duyurdu. Mesajda kullanıcı verilerinin çalındığı ve Have I Been Pwned gibi veri ihlali sitelerinde ortaya çıktığı ifade edildi. Internet Archive sorumlusu Brewster Kahle saldırıyı doğrulayarak sitenin güvenliğiyle ilgili acil önlemler aldıklarını ve sistemleri güçlendirmeye çalıştıklarını açıkladı. Sitenin barındırdığı dev internet kütüphanesi Wayback Machine de devre dışı bırakıldı. Eğer siz de bu siteye üyeyseniz şifreniz çalınmış ve internet ortamında dağıtılıyor olabilir. Şifrenizi değiştirin. Eğer başka sistemlere giriş yapmak için aynı şifreyi kullanıyorsanız oradaki şifreleri de değiştirin. Sizce günün birinde hackerların giremeyeceği %100 güvenli bir sistem kurulabilecek mi? Yorumlarınızı bekliyorum.